Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brookhaven oynuyoruz. Videodan ne yapacağız diye sorarsanız roleplay. Evet. Bu videoda yapacağımız şey bu. Şu oyunumuz başlasın. Hadi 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 hadi. Hadi. Bu adamın karakteri çok güzelmiş. Başlayalım. Benim karakter niye Bacon? Öğrenebilir miyim lütfen? Benim karakter Bacon değildi. Benim şort yok ki. Bir dakika. Tamam ya, boş verelim şimdilik. Buradan şöyle roleplay'i iptal edelim. Oynar Roblox, ay, Robux yatıran varsa yani ne bileyim. Bu arada şu oyunda şöyle bir ayar var. Şunu şöyle 3'e çekiyoruz. Maksimumuzu da şey yapıyoruz. Şöyle drift atması lazım. Ama atmıyor. Evet. Acaba tam maksimumumuz galiba 50 idi. Şimdi drift atması lazım. Hızlıca basalım. Evet arkadaşlar, eğer beni arkadaşlarınıza eklemek istiyorsanız şuradaki şeyi kullanabilirsiniz. Adımı. Hemen ekleyin. Evet, hemen ekleyin. Çarşamba günü video gelecektir, haberiniz olsun. Şöyle bir yandan da arabalara bakalım. Gördüğünüz gibi bir yandan da drift atıyoruz. Korsan gemisi gelmiş oyuna. Oh my god. Şu anda Yusuf yok. Yusuf şu anda nerede? İnanın ki ben de bilmiyorum. Ama çok sorun olmaz ya. Şöyle. Şöyle atlayalım. Hemen insanları trollemeye başlayalım. Şöyle nasıl sevdiğim silah alıyorum. C4. C4. Ya Yusuf. Yusuf yok bildiğiniz gibi. Şöyle devam edelim ya. Bir şey olmaz. Çok sorun olmaz. Bir git.
Evet. Sese gel. Şu arabayla direkt şu basalım, kaçalım. Ha, yanlış yola gidiyormuşuz. Şöyle dönüş alıp şöyle araba, sedan araba SUV oldu lan. Bas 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 bas. Koş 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 koş. Aç rengi kırmızı. Ve olmaz çok. Çok güzel. Araç rengini şöyle sarıya biraz çekelim. Ve olmuyor ha. Ha, ben Robux'u paket almamışım. Vii, drift atıyoruz bir yandan. Şöyle bir dakika. Bu videonun amacı insanları trolleyek. Şöyle atlayalım. Şöyle ilk baş pek insan trollemek gibi olmayacak ama ilk başta bankayı soyalım. Şöyle girelim. Ben daha önce ne yaptım ya? Şöyle F5 falan yapabiliyor muyuz? Yok. F5 olmuyor. Şöyle C4 kapıyı nasıl açacağımızı bilmiyorum. Kart var, alalım. Oku. Heh, aferin. Şuraya da C4 koyalım. Şu anda Yusuf oyunda yok ama hepsini Yusuf yaptı. Çık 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 çık. Kamera mamera yok mu? Hepsini Yusuf yaptı. Yani haberiniz olsun, ben yapmadım. Hepsini Yusuf yaptı. Arkadaşlar şimdi siz şahidimsiniz. Kesin hepsini Yusuf yaptı. Aynen aynen. O, öyle oldu öyle. Oh. Şöyle. Biz normal bir insanız ya. Uf güzel. Uf uf. <laughs> Yakıyorsun bacon. Benim karakter normalde bacon değildi ama şu anda nedense bacon. Yok, güzel olmadı, güzel olmadı. Arkadaşlar bu arada bu videoda 200 like olsun. Aa, tam Yusuf'a göre bir üst bulmuştum ya. Üf. Tam böyle Yusuf basketbol oynuyor. Oyunlarla da arası var. Şöyle devam edelim. Şöyle güzel bir uy uy yok, olmadı bu.
Şöyle güzel bir üst. Tamam ya. Oh. Ya. Arabanın dörtlüsünü yakalım gidelim. İnsan görsem direkt insanlara vuracağım, evet. Hatta şöyle sanırım bug vardı. Nerede? Ha, hastanedeydi. Şimdi hatırladım. Bug vardı sanırım. Ya bug değil de şimdi bilenler vardır kesin aranızdan. Şimdi hastaneye geliyoruz. Şöyle girelim. Şuradaki yere giriyoruz ve burada sedye. Bunu alıyorsun. Alıyorsunuz. Alıyorsunuz. Üstüne tuz biber pul döküyorsunuz, yiyorsunuz. Tabii ki de şaka yapıyorum. Şimdi bir insan bulmam gerekiyor. Koş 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 koş. Hasta var, hasta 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 hasta. Şöyle bir insan bulalım. Şöyle direkt önüme gelen bir insan alacağım. Hiç uğraşmayacağım. Gel abi. Abi gel gel. Ne korkuyorsun? Gel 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 gel. Hop. Aldım mesela. Şimdi ben geliyorum. Bunu buraya böyle koyuyorum. Bunu bıraksam adam düşüyor. Yine tutuyorum. Evet. Adam inebiliyor mu şu anda hiçbir fikrim yok. Yoksa inmek mi istemiyor? Ve sıradaki bak. Bak değil. Adam düştü. Boşver boşver, biz yapmadık. Sıradaki trolleme şeyi. Evet, at. Bas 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 bas. Şey olsun. Şaka mısınız? Haritada gıdım ev yok. Dur belki otelde falan vardır da diyecektim. Yok. O zaman aklıma bir şey geldi şimdi. Brookhaven'da şöyle bir bug vardı. Bunu Yusuf bulmuştu. Geliyoruz. Buradan fırının derecesine 1000 yapıyoruz. Bununkini 1000 yapıyoruz. Yusuf bana söylemişti bunu. Şimdi bunun alev alması gerek. Yavaş yavaş alev aldığında şöyle direkt giriyoruz ve ötüyor, evet. Şöyle gidelim. Bir para dolu çanta var be. Şimdi şöyle ben bavulu falan koyuyorum.
Kaptan Töşkü'ne gidelim. Ne oluyor lan? O zaman bu video bu kadar olsun.